Merhaba, bu videomuzda TrackIR'ın nasıl kurulacağını sizlerle paylaşacağız. TrackIR kurulumunda dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, sürücü kurulumu tamamlanmadan TrackIR'ı bilgisayarınıza bağlamayınız. Videonun açıklama bölümünde bulunan bağlantıya tıklayarak hem kurulum adımlarını görebilir hem de güncel sürücüyü indirebilirsiniz. Sürücüyü bilgisayarınıza indirdikten sonra üzerine çift tıklayarak kurulum sihirbazını çalıştırınız. Next butonuna tıklayarak ilk adımı geçiniz. Son kullanıcı lisans sözleşmesini onaylayıp tekrar Next butonuna tıklayınız. Microsoft Flight Simulator iki bin iki oynuyorsanız sürücünün içinde bulunan destek paketini de bu aşamada kurmanız gerekmektedir. Son olarak Install butonuna tıklayarak kurulumu başlatabilirsiniz. Kurulum bittiğinde Finish butonuna tıklayarak kurulumu tamamlayabilirsiniz. Eğer sadece TrackIR kullanıyorsanız kablosunu bilgisayarın U S B girişine takınız. Aynı zamanda Clip Pro'yu birlikte kullanıyorsanız TrackIR'ın bağlantısını Clip Pro üzerinde bulunan girişe takınız. Clip Pro'nun bağlantı kablosunu da bilgisayarınıza takınız. Masa üstünüzdeki TrackIR beş kısa yoluna çift tıklayarak programı çalıştırınız. Sağ üstte bulunan Game Updates butonuna tıklayarak desteklenen oyunlar listesini güncelleyiniz. Güncelleme tamamlandıktan sonra programı yeniden başlatınız. Clip Pro'yu fotoğrafta gösterildiği şekilde kulaklığınıza takınız. Clip Pro kullanıyorsanız menünün sol tarafındaki seçeneklerden Track Clip Pro butonunu tıklayınız. Rahat oturma pozisyonunuzdayken F on iki tuşuna basarak TrackIR'ın kalibrasyonunu yapınız. Kafa hareketlerinizin daha hızlı veya yavaş algılanmasını isterseniz sol tarafta bulunan Smooth ayarından değiştirebilirsiniz. Arzu ederseniz kendi oyun şeklinize göre profiller oluşturup bunları da kaydedebilirsiniz. Gelişmiş ayarların altından TrackIR'ın desteklediği oyunların listesini de görebilirsiniz. Dilerseniz TrackIR'ın nasıl çalıştığını bir oyunla sizlerle paylaşalım. Herkese keyifli oyunlar dileriz.